Şikayetçilerden iki kişiyi taburdaki makamına çağırarak kendisi hakkındaki şikayetlerinden vazgeçmelerini istedi. Abdullah Canan şikayetinden vazgeçmeyeceğini söylediğinde Binbaşı Yurdakul tarafından tanıklar önünde tehdit edildi. Bu olaydan birkaç gün sonra Abdullah Canan 17 Ocak 1996 sabahı Hakkari'ye gitmek üzere Yüksekova'daki evinden ayrıldı. Tanık beyanlarına göre Yüksekova Van Karayolu'nda askerler tarafından otomobili durdurularak gözaltına alındı ve askeri bir araçla Yüksekova Dağ Komando Taburu'na götürüldü. Ailesi yerel ve ulusal tüm makamlara başvurarak Canan'ın bulunmasını istedi. Ancak onun gözaltına alındığı inkar edildi. 21 Şubat 1996 günü Abdullah Canan'ın ağır işkence görmüş cansız bedeni köylüler tarafından bulundu. Canan yakın mesafeden atılan 7 kurşunla öldürülmüş, elleri, ayakları ve ağzı bağlı olarak Yüksekova Esendere Karayolu'ndaki bir menfeze bırakılmıştı. Canan ailesi Yüksekova Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak Abdullah Canan'ın öldürülmesinden sorumlu olduğu gerekçesiyle Binbaşı Yurdakul aleyhinde suç duyurusunda bulundu. Yüksekova taburunda görev yapan itirafçı Kahraman Bilgiç, savcıya verdiği ifadede Abdullah Canan'ın taburda işkence ile sorgulandığını, tabur komutanı Binbaşı Mehmet Emin Yurdakul'un talimatı ile bölük komutanı Yüzbaşı Nihat Yiğiter tarafından silahla öldürüldüğünü detaylarıyla anlattı. Albay Kamber Oğur, Yüksekova Savcılığına başvurarak gözaltına alındığı inkar edilen Abdullah Canan'ı Şubat ayında tabur karargahındaki revirde başı sarılı vaziyette gördüğünü söyledi. Kahraman Bilgiç, Binbaşı Mehmet Emin Yurdakul, Yüzbaşı Nihat Yiğiter ve Üsteğmen Bülent Yedüt hakkında Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi Savcılığınca soruşturma açıldı. Bu kişiler Abdullah Canan'ı tasarlayarak öldürmekle suçlandı. Ancak 12 Kasım 1999 tarihinde Hakkari Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada sanıklar hakkında beraat kararı verildi. 2 Nisan 2001 tarihinde de Yargıtay 1. Ceza Dairesi bu beraat kararını onadı.
Canan ailesinin 1997 yılında başvurduğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 26 Haziran 2007 tarihinde dava sonucunu açıkladı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 3. Dairesi aralarında askeri personelin de yer aldığı tanık beyanlarından da anlaşılacağı üzere Abdullah Canan'ın gözaltında öldürüldüğü mahkememizce saptanmıştır. Canan öldürülmeden önce ağır işkence görmüştür tespitinde bulunarak Türkiye'nin iç hukukundaki yaklaşımını şaşkınlık verici olarak değerlendirdi ve oy birliği ile yaşam hakkının esas ve usul yönünden ihlal edildiğine karar verdi. Gözaltında kaybedilişinin 29. yılında bir kez daha hatırlatıyoruz. Savcılık ifadelerinde, mahkeme tutanaklarında, Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu raporunda, Yargıtay Başsavcısının Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na yaptığı itiraz yazısında, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında Abdullah Canan'ı gözaltına alanların, işkenceyle katledip bedenini kaybedenlerin isimleri yazılıdır. Abdullah Canan'ın faillerinin üzerindeki koruma kalkanı kaldırılana ve yeniden yargılanıp cezalandırılana kadar bu dava bizim için kapanmayacak. Kaç yıl geçerse geçsin Abdullah Canan için, bütün kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Şimdi Canan ailesi adına sözü sevgili Vahap Canan'a bırakıyorum.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ölümler her zaman acıdır. Ama öldürülmelerin her zaman bir karşılığı vardır. Bir hesap sorulma alanı oluşturur. O yüzden ben birkaç gün önce İstanbul'a geldiğimde Metin Göktepe'nin annesini, Fatime anneyi ziyaret ettim. Kucaklaştık, dertleştik. Bana birkaç şey söyledi. Yani Metin'in katledildikten sonraki özlemini, sıcaklığını hala içinde yaşadığını, hala o hasretle hayatta tutunmaya çalıştığını gördüm, hissettim. Ve Oradaki şu lafı beni bayağı bir etkiledi. Tekrar katillerine lanet yağdırdı. Biz de Yüksekova Çetesi içerisinde yer alan, öncelikle sürekli her sene burada kamuoyunda adından bahsettiğimiz, katil olarak nitelendirdiğimiz, katilimiz olarak daha doğrusu nitelendirdiğimiz katil Mehmet Emin Binbaşı tekrar buradan lanetliyoruz. Benim söylemek istediğim birkaç cümle var. Aslında babamın duruşu adalete olan güveninden dolayıydı. Canından da bu yüzden oldu. Arkadaşlar, bizim köyümüz yakıldı, yıkıldı. Babam da adaletin kapısına gidip eşkıyalık yapan, devletin erkini kullanan binbaşı ve çetesi, Yüksekova çetesi hakkında suç duyurusunda bulundu. Adaleti ararken adaletsizlikle karşılaşmak kadar zor bir şey yoktur. Geleceğimizi bu şekilde bizden çaldılar. Tekrar tekrar söylüyorum. Yüksekova çetesi içinde yer alan, başta katil binbaşı Mehmet Emin Yurdakul, yüzbaşı Nihat Yiğiter, Kahraman Bilgiç, Bülent Yetürk ve arkadaşlarını yine burada kamuoyunda tekrar isimlerini teker teker söylemekten hiçbir şekilde çekinmiyoruz. Şuna da inanıyorum, şuna da inanıyorum. Belki gelecekte bu katillerin evlatları babalarına şunu söyleyebilirler. Sizi niye katillikle suçluyorlar? Çünkü yaptıkları şey kendilerine sanat mı edindiler? Ne yaptılarsa insanları öldürmek, yıldırmak bunların sanki göreviymiş gibi bir şey. Ama şu unutulmasın. Adalet bir gün mutlaka tecelli edecektir. Adalet aslında şöyle de tecelli etti. Türkiye mahkemelerinde beraat edilen bu insanlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerinde Türk yargıç dahil olmak üzere oy birliğiyle bu insanları katil ilan etti. Tekrardan söyleyecek çok şey var ama yani fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Yüksekova çetesini ve Yüksekova çetesi gibi devletin erkini kullanıp insanları yıldıran, yakan, yıkan, öldüren kim varsa kamuoyu önünde tekrar lanetliyorum. Arkadaşlar, bir tek cümle daha söyleyeceğim. Yani bu alanı bize kapattınız.
Fakat biz burada 10 kişiyle devam etsek de 1000 kişinin sesiyiz. Bir kişiyle de devam ettirilirse gene 1000 kişinin sesiyiz. Birinci haftada on binlerce kişi olduk. Yine de olacağız. Yine de bu barikatı kaldıracağız. Gücümüzle, irademizle, haklılığımızla kaldıracağımıza inanıyoruz. Yetkililere tekrar sesleniyorum. Lütfen bu barikatları da kaldırın. Birimiz de konuşursak 1000 kişiyiz. Bir kişi de konuşursa 1000 kişiyiz.
Bu hafta karanfillerimiz Abdullah Canan ve bütün kayıplarımız için adalet istiyoruz.